Şöyle benim de biraz renklerimle oynarsak biraz elimi yüzümü açalım. Merhabalar dostlar, umarım iyisinizdir. Bugün böyle dedim ki biraz doğru bilinen yanlışlardan ilerleyelim. Böyle sıklıkla karşılaştığımız bir şey var ya, abi şu olmazsa girişimci olamazsın. Girişimci olman için iyi bir planlamacı olacaksın. Girişimci olmak için iyi bir lider olacaksın. Abi girişimci olmak için hani böyle kreatif tarafın güçlü olacak yani. Öyle herkes girişimci olamaz. Bunu da böyle daha çok şeyden duyarsınız. Hani
Ya bir şey arıyoruz da böyle darbuka böyle.
girişimci olmuş ama eğitim de satmıyor böyle. Çünkü eğitim satanlar daha çok şeydir böyle. Tabii ki de girişimci olabilirsin ya. Gel sana en kısa yoldan nasıl girişimci olacağını göstereyim. Hem de stoksuz e-ticaret yaparak ya da ne diyebiliriz? Sermayesiz ticaret yaparak sana girişimci olabileceğini göstereceğim. Ya da network marketing. Sermayeye gerek yok. Gel milyoner ol diyor. Ama diğer bir kısımda girişimciliğin ne kadar zorlu yollardan geçtiğini, öyle herkesin girişimci olamayacağından bahsediyor. O zaman gelin dostlar, bugün böyle o sıklıkla hani olmazsa olmaz denilen girişimcilik şeyleri nedir onlardan bahsedelim. Sonra da hep birlikte bunları çürütelim. Bunlardan ilki iyi bir iş fikri. Girişimcilere sorduğunuz zaman ya da böyle işin teorisine baktığınız zaman girişimciliğin ana taşlarından birisinin iyi bir iş fikri olduğu söylenir. Tabii ki de bunun doğru yanları vardır. Ama bizim böyle özellikle hani girişimciliğe yeni başlamış insanların anladığı şey şu. Öyle bir fikir bulmalıyım ki kim bu fikri duyarsa wow,
Wow!
bu nasıl bir fikir ya? Böyle bir şey olamaz kardeşim. Sen bunu hemen gerçekleştir demesini bekliyoruz. O yüzden de çoğunlukla böyle fikir aşamasında aman geliştiriyorum, aman ilerletiyorum derken çöp oluyor. Belki de o girişimciliğe hiç başlamıyorsunuz dostlar. Benim bu konuyla alakalı bir sözüm var.
Eğer mükemmel bir fikir arıyorsanız çok uzaklaşmanıza gerek yok. Mezarlığa gidin.
O mükemmel fikirleri aramak, ona ulaşmak için bir ömür çürüttüler ve sonrasında da Allah rahmet eylesin mefta oldular. Fikirleri hala onlarla birlikte gidiyor. O yüzden burada bizim yapmamız gereken kritik nokta dostlar, bizim fikrimiz nerelere evrilebilir? Çünkü biz bu fikri gerek geçmişimizden gerekse mevcut durumdan bir çıkarım yaparak, bir çıkarım geçmişte bir çıkarım yaparak, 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 bir çıkarım yaparak insanların karşısına sunuyoruz. Burada düşünmemiz gereken şey şu. Fikrin ne kadar iyi olduğu değil, ne kadar dallanıp budaklanabileceği. Yani aslında kötü senaryoları çıkarmanız lazım. Fikir çok iyi olmayabilir ama her yere evrilebilir bir halde olabilir. Çünkü sen ilerlediğin zaman o iş fikri oho kim bilir nerelere gidiyor. Genellikle startuplarda da duymuşsunuzdur, işte falanca girişim pivot etti. Niye pivot ediyor? Sence o pivot edişi daha öncesinde planladı mı? Yani bence çok düşük ihtimal. O yüzden iyi bir fikir olması gerekir inancını silelim dostlar. Biz fikrimizi ortaya alalım. Bu fikir Ne kadar dallanıp budaklanabilir? Nerelere evrilebilir? Bunun hesabını, kitabını yapalım dostlar. Mesela işte Instagram ilk çıktığında neydi? Sadece bir manzara fotoğraflarının paylaşıldığı bir yerdi. Sonra tüketiciyi dinledi, kendi plan programını değiştirdi. İş fikri bambaşka yerlere geldi dostlar. Amazon da keza aynı şekilde, Airbnb de aynı şekilde. Biz de aynı şekilde. Eğer şu an ilk iş fikrimizde kalsaydık şu an belki de sadece restoranlara danışmanlık hizmeti veriyorduk. Yani o günden bugünleri öngöremedik. Bununla ilgili de zaten bir video var. Hemen şuradan izleyebilirsin. Gelelim dostlar ikinci olmazsa olmaz denilen şey pazar araştırması ve hedef kitle analizi. Bunları yapmak durumundayız ama pazar araştırmasına öyle bir dalıyoruz ki, hedef kitleye öyle bir dalıyoruz ki işin içinden çıkılmaz bir hale geliyor. Şimdi pazar araştırmasını yapıyoruz. Okey, bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ama bu araştırmayı yaparken yine o esneklik kavramını unutuyoruz. Yani pazar araştırmasını biz o günün koşullarına göre yapıyoruz. Gelecekte öngöremediğimiz şeyler var. Yani yine iyi bir fikirdeki mantık burada da devreye gidiyor. Bu pazar nereye gidebilir? Peki o gittiği yerde biz ürün ya da hizmetimizi nasıl konumlandırabiliriz? Bunu düşünmek lazım. Yani iyi bir pazar analizi görünüşte böyle kulağa hoş gelebilir ama pratikte uygulamaya başladığınızda siz o yaptığınız pazar analizine körü körüne inanacağınız için asıl pazarı kaybetme ihtimaliniz var dostlar. Bununla da paralel ne var? İşte potansiyel müşterilerimiz, yani hedef kitle analizinden bahsediyorum. Şimdi hedef kitleyi analiz ederken biz diyoruz ki kim bizim hedef kitlemiz? Bu insanları nerede bulacağız? Bu insanlara nasıl bir kanca, yani nasıl bir şey söylemeliyiz ki onların dikkatini çekmeliyiz? Sonrasında da sonuç olarak biz bu insanlara ne veriyoruz? Bakın şimdi 5 yıllık dijital pazarlama kariyerimde şunu gördüm. Tüm bunları yapıyoruz biz ama ilk yaptığınız andan işte atıyorum bir yıl geçti. Bir yıl sonraki arasında dağlar kadar fark var dostlar. O yüzden hedef kitle analizini yaparken de böyle körü körüne bir hedef kitle analizi yapmaktan ziyade yine onu da böyle belirli esnekliklerde, belirli gelişme noktalarında bırakıp ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Hedef kitleler değişebilir. En iyi hedef kitleyi de başlangıçta zaten bulamazsınız. Bulmanızın da herhangi bir zorunluluğu yok dostlar. Çünkü siz ürün ya da hizmetinizi ortaya koyacaksınız. Buna bir talep oluşturacaksınız. O taleplerden gelen geri bildirimler, ki bu minimum 2 yıldır. 2 yıl sonunda siz şunu diyebilirsiniz. Abicim benim hedef kitlem bu ve ben buna göre yönleniyorum. Ama yine katı kurallar yok. Esneyiz çünkü bir sonraki 2 yılda o hedef kitle değişebilir ki hepimiz insanız. Hepimizin davranışları değişiyor. O yüzden gerek pazar araştırmasında gerekse hedef kitle analizinde hani böyle bunlar olmazsa olmazdır, bunlar olmadan yapamazsınız girişimciliği diye herhangi bir şey söz konusu değildir. Olursa çok güzel olur ama %100 olmasa da siz yine de başarılı bir girişimci olabilirsiniz ileride.
Evet, gelelim üçüncü olmazsa olmaz denilen şeye, yani iyi bir iş planı. Bize iyi bir iş planı denildiği zaman, hani başında iyi var veya işte sağlam bir iş planı denildiği zaman öyle bir iş planı yapmalıyız ki sonrasında o iş planına öyle bir uymalıyız ki o bize başarıyı getirsin. Hayır. Günümüzde çoğu teknoloji şirketine baktığınız zaman iyi bir iş planından ziyade esnek ve hızlıca değiştirilebilen iş planlarına sahiptirler dostlar. Burada bizim yapmamız gereken iş planlarımızı önümüze almamız, hızlı ve değişen piyasa koşullarında ben bu çıkardığım iş planını nasıl revize edebilirim? Yani ben bir revize gerçekleştireceğim zaman bu iş planı tamamen dağılıyor mu? Yoksa birbirinden bağımsız ya da birbirine daha az bağımlı parçalardan oluşturduğum bu iş planında herhangi bir şey değiştirdiğinde sistem bozulmuyor. Hatta iyi bir şey yaptıysam sistem daha iyiye gidiyor mu? O yüzden dostlar, iyi bir iş planı bize söylendiği zaman tutup da bunu aylarımızı verdik, yıllarımızı verdik veya işte çok çabaladık, iyi bir iş planı çıkardık ve buna uymak zorundayız gibi fikirlere kesinlikle kapılmayın dostlar. İyi bir iş planı hızlı ve değişen piyasada her zaman revize edilebilen, uyarlanabilen ve kendisini geliştirebilen iş sistemleridir diyebilirim. Şimdi gelelim dostlar dördüncü maddemize, iyi bir yönetim ve organizasyon yeteneği. Böyle kulağa çok cazip geliyor değil mi? Hani girişimci olmak istiyorsan iyi bir yönetici olman lazım ve iyi bir organizasyon yeteneği olması lazım deniyor. Girişimciler, daha doğrusu insanlar kendilerinin neyde iyi olduğunu bilemese de neyde eksik olduklarını bilebilirler dostlar. İyi bir yönetim bilmiyor olabilirsiniz. Organizasyon yeteneğiniz de olmayabilir. Bu sizi iyi bir girişimci olmaktan alıkoyamaz dostlar. Neden biliyor musunuz? İyi bir girişimci şunu yapar çünkü. Organizasyon yeteneğim zayıf. Yönetim yeteneğim zayıf. Ne yapmam lazım? Pıtı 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 girişimcilikten ayrılmam mı lazım? Hayır. Yapmanız gereken şey o noktalarda kim iyiyse ya onu işe almak, ya onunla partnerlik yapmak ya da o kişiden mentörlük hizmeti almaktır dostlar. Her şeyde iyi olmayabilirsiniz. Girişimcinin iyi olması gereken noktaların başında problemi tespit etme ve o problemi çözmek gelir. Bu problemi ille de sizin fiziki ya da operasyonel anlamda çözmenize gerek yoktur. Siz hangi konuma kimin geleceğini, kimlerle partnerlik yapacağınızı belirlerseniz iyi bir stratejiyi de o kurgular, iyi bir organizasyonu da o yapar, iyi bir yönetimi de o yapar. Siz de iyi olduğunuz yerlere odaklanırsınız. Bu sizin girişimciliğinizden herhangi bir şey kaybettirmez. Ayrıca dostlar, bu konular böyle hani gökten inme, anne karnından doğma yetenekler değildir. Oturursunuz, çalışırsınız. İyi bir yönetim nasıl yapılır öğrenebilirsiniz. İyi bir organizasyon nasıl olmalıdır bunu da öğrenebilirsiniz. Ama unutmayın, iyi bir girişimci liyakatlidir ve işi ehline verir, girişimine devam eder.
Gelelim 5. ve son maddemiz, hani bu olmazsa olmazlardan birisi, esneklik ve dayanıklılık. Şimdi esneklik ve dayanıklılığı özellikle de girişimciliğe yeni başlayanlar şu şekilde anlıyor. Biz işte esnek olmamız lazım. Yani işte değişen pazar koşullarına adapte olmamız lazım. İşte ticaret bu. Düşmesi var, kalkması var, piyasada rakipler var. Dayanıklı olmamız lazım gibi algılıyorlar ve günün sonunda ne oluyor biliyor musunuz? Ya işte ben her şeyi yaptım ama battım. Yani işte 2 yıl önce aslında bunu görebilirmişim bu işin olmayacağını. Ama işte dayanmam gerekiyordu. Rakiplerime karşı kendimi göstermem gerekiyordu gibi söylemlerle karşılaşabiliyoruz. Esneklik önemlidir ama ilk 4 maddede söylediğim esneklik önemlidir. Dayanıklılık da önemlidir ama dayanıklılık neyle karıştırılıyor biliyor musunuz? Batık maliyetle karıştırılıyor. Yani sen artık gemi su almaya başlamış ama sen bunun çözümünü bulamıyorsun. Bir yanda da rakipler var. Ben devam edeyim, ben dayanıklıyım, işte ilk fırsatta dayanıklıyım, ilk problemde pes etmemem lazım gibi bir dayanım söz konusuysa bu sizin batışınızı hazırlar dostlar. O yüzden girişimci esnektir ama bahsettiğim diğer 4 maddedeki esnekliktendir. Dayanıklıdır ama batık maliyetten de kendini uzak tutar. Nerede batık maliyet var? Nerede çekilmem lazım? Bunu bilir. Asıl işte dayanıklılık kısmında batık maliyetten çekilebilirse onun girişimcilik serüveni uzun sürer ve ileride de başarılarına başarı katar dostlar. O zaman burada bölümümüzü sonlandıralım. Size girişimcilikte bahsedilen olmazsa olmaz 5 maddenin aslında olur da olur 5 madde olduğundan bahsettim. Girişimcilik hususunda kimsenin sizin kalbinizi kırmasını, hevesinizi sömürmesine izin vermeyin dostlar. Elbet bir yolu vardır. Siz yeter ki problemi bulun ve o problem için elinizden gelen çabayı gösterin dostlar. Evet, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza faydalı olabileceğini düşünüyorsanız da onlarla paylaşmayı ihmal etmeyin dostlar. Tabii ki de kanala abone olun demiyorum. Olun artık yani. Evet. Unutmayın, bu hayatta hepimiz birer satıcıyız. Kendinize iyi bakın.